Değerli izleyiciler, bu yıl kurtuluş mücadelemizin başladığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz ikinci yıl dönümünü kutlamaktayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Samsun'da atılan bu adım çok geçmeden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atılmasıyla devam etmiş ve bu süreç çok büyük bir zaferle sonuçlanmıştır. Bu büyük mücadeleye vesile olan başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Bu kutlamalar kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Stuttgart Başkonsolosluğu Eğitim Ataşeliği Backnang Eğitim Bölgesi olarak bir takım etkinlikler hazırladık. Etkinliklerde emeği geçen öğretmen arkadaşlarıma ve öğrencilerime teşekkür eder. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım. Öncelikle sağlık, sonra huzur ve mutluluk dileklerimle. İyi seyirler. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan anayurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar.
Manastırın ortasında var bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız.
Sevgili gençler, Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı münasebetiyle Almanya'dan bayrağımızı size emanet ediyorum. Türkiye'ye sizin götürmenizi ümit ediyorum. Bu vesileyle tüm gençliğimizin Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Işık ışık, dalga dalga bayrak. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayın, mezarını kazacak. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacak.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver.
Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı.
Yükseklerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Haydi paylaşıcılar.
Bahçesi var, var, ayvası var, dağı var. Bahçesi var, var, ayvası var, dağı var. Atamızdan yadigar, bizde ataları var. Atamızdan yadigar, bizde ataları var.